Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hello Neighbor'ın ikinci bölümünü çekiyoruz. Birinci bölüm göndereceğim. Evet, devam edelim. Hadi bakalım. En son şey görevini bitirdik. Yanımda kardeşim var bu arada. En son arkadaşlar şey görevini bitirdik. Çift zıplama, bakın. Çift zıplama vardı da. Ben bakayım kaydediyor mu? Tamam, kaydediyor. Şimdi devam edelim bir oynamaya. Çok seviyorum arkadaşlar ben bu Hello Neighbor'ı ya.
Ben de daha çok Secret Neighbor.
Evet. Şunu şöyle aşağıya atayım artık, bir işime yaradığı yok da. Ben şimdi şey de var. Aa, arkadaşlar şimdi kalan şey neydi?
Yeşil anahtar.
Şimdi yeşil anahtarı almamız lazım.
Yeşil anahtar.
Buraya doğru süzülelim.
Yeşil anahtar nereden çıkıyordu?
Tamam. Yani arkadaşlar şuradan evdeydi. Bekle. Evdeydi. Bunu hemen şunu alın. Hızlıca olmanız lazım. Çok hızlı davranmanız lazım.
Oha, ne oldu?
Bak bak işte bak.
Arkadaşlar onu alıp çok hızlı olmanız lazım.
Neighbor'dan gizlice, Allah çok ses çıkartıyor.
Of, oyun full bug'lı ya. Arkadaşlar bak, bunu hızlıca alıp hızlıca koyun.
Hemen takıp en aşağıya ineceğiz arkadaşlar.
Evet. Hani şey, en üst kata çıkacaksınız.
Neighbor'ımız uyuyor. Sesini duyuyorum diye sesi var. Hemen arkadaşlar o şeyi önceki bölümde zaten ben size göstermiştim. Dünyayı şeye koyacaktık.
Evet.
Öyle buzdolabına.
Burası dondu.
Burası dondu. Burası normalde normal suydu.
Evet.
Buradan şuraya, buradan buraya.
Geçemiyorum.
Aslında bak hiç gerek yoktu.
Aha.
Bakın şöyle. Buradan oh, kablodan düştüm. Buradan şöyle çift zıplama özelliğimizle geçebilirdik.
Evet. Olabilir.
Hiç yapmasaydık da şuradan da geçeriz.
Evet. Ha, bu çok gerekli.
Hemen şunu alıyoruz. Ondan sonra şöyle
Aa, çok hızlı aldım.
aşağıya iniyoruz arkadaşlar. Sonra zaten burayı yapmıştık biz. Git şuradan. Biz zaten şurayı açmıştık. Hadi bakalım şimdi yukarı çıkarız. <clears throat> Buradan elimize bunu alalım. Çok ihtiyacımız var.
Pre-Alpha'daki ses. İğrenç bir ses.
3, 2, 1. Hadi bakalım küçülün.
Pre-Alpha'nın sesi. Evet, Pre-Alpha'daki
Hop. Size küçülün.
Sen Pre-Alpha'nın videosunu çektin mi?
Çektim çektim. O en baştaydı.
Sonra Hello Neighbor 2 Alpha gelecek. Sonra Hello Neighbor 2 çıkacak. Tamam Hello Neighbor'dan sonra Hide and Seek çekeceğiz.
He. Belki de yarın saklambaça geçeriz. Haydi siz de küçülün. Ana ben bir şey etmeyi unuttum.
Ne?
Ya bu da
Bilmiyorum ki.
Aa, ne yavaşlama
TNT'yi alsam. Arkadaşlar şurayı açayım istiyorsanız. Hemen şundan şöyle aşağıya
ah be, o en indi.
indi.
Oh arkadaşlar, onun yerine başka bir şey de atabilirsiniz. Onu durdurmanız lazım.
Tamam, kapattım. Arkadaşlar siz kutu alıp da atabilirsiniz.
Arkadaşlar
Ben
oradaki şeyleri durdurmanız lazım.
orayı durdurunca şurada buraya inin.
Ha.
Evet, sonra buradan
Şuradaki kutuları alın.
buraya. Şimdi de buradan yeşil anahtarı alalım.
Yeşil anahtar. Güçlü mıknatıs her şeyi çekiyor.
Buradan gidelim. En azından şey aç. Bak o dünya erimiş. O yüzden o yukarı sulanmıştır. Evet. Attım. Şimdi ta en aşağı ineceğiz arkadaşlar. Yeşil anahtarımızı alıp.
Buranın arkasına.
Tamamdır. Burayı açıyoruz. Ve şunu al. At. Bunu da at.
Burada da benim yerim.
Bekle, bir kere de ben deneyeyim. Bir kere deneyeceğim. Sadece bir kere deneyeceğim.
Tamam.
Arkadaşlar bakın yine Alfa 4'teki gibi bir şeyler var. Ben demişim durun bir kere öleyim.
Burayı ben Alfa 4'te geçmiştim.
<clears throat>
Ben abim bana söyledi ben.
Bir kere şunu deneyeceğim. Tamam. Şimdi başlıyorum. Bunu yapmak daha kolay arkadaşlar.
Evet, Alfa 4'te abim yapamayıp bana söyledi.
Evet.
Alfa 4'teki ama zor ya.
Şimdi zil çaldı. Beyazlı burada.
Yani çok kolay.
O kadar kolay değil.
Ben tek değil çok.
Arkadaşlar Alfa 4'teki gibi yine buradan geçeceğiz.
Evet. Ama Alfa 4'te daha uzun yapmış, daha zor yapmışlar.
Ta nerelere?
Süresini kısa.
Koş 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 koş. Tamam, son anda. Belki de tekte geçerim.
Hı?
Tekte geçerim. Sana gerek kalmaz. Hadi. Arkadaşlar bir de bu videolarda yarım çıkmıyor ekran ilk.
Evet, normal şey. İşte de Allah yeter. Ama bak burada bir de bu da direkt bunu da geçelim.
Hayır. Evet arkadaşlar, kardeşim hemen yapıp geliyor. Çünkü video uzuyor. Evet arkadaşlar bitiriyoruz. Ama bitiremiyoruz. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar bitiriyoruz. Bu Onur kardeşime ait.
Haydi. Haydi. Haydi sakın arkadaşlar.
Bekleyin, video devam ediyor mu ona bakacağım sadece.
Kolaydı. Evet.
Daha 6 dakika olmuş video başlayalı.
Kolay.
Kapıyı kapatacağız. Evet. Ya seni yakalayacağım diyor. Space'e bas diyor. Şimdi Space'e basıyoruz ve yine gidiyor. Bundan arkadaşlar yazılar birazcık daha büyük gözüküyor normal Hello Neighbor'da.
Aa, öncekinde yazmıyor ki, yazmıyor. Okunmuyor.
Hello Neighbor bu arada güncellendi. Çok iyi oldu.
Ha.
Hatta güncellenmedi. Yani eskiden bugüne kadar çok fazla güncelleme yaptı. Şimdi biz bunu kazandık. Bunu kazandık.
Hiç.
Çift zıplamaya. Bir de bunu itmeyi kazandığımız için tamam lan, hadi bitirebiliriz. Elveda Wilson amca.
Artık bizi bekliyor.
Bitiriyoruz oyunu. Evet. Yine aşağı iniyoruz bölüm 2'deki gibi.
Evet, ama bu sefer bak eğilme gücü işte burada işe yarıyor arkadaşlar.
Eğilerek. Arkadaşlar hayalet gücü burada işe yarayacak. Yine bölüm 2'deki gibi buraya gidiyoruz.
Evet. İşte zorlanıyor o yüzden.
Buradan gidin. Buradan eğilin.
Evet, hayalet geçecek. İşte o bu yüzden.
Bakın işte.
Geç. Aha bak o.
Bakın şu geçiyor.
Bu işte o için. Şimdi bekleyin.
Birazcık bekleyin.
Şimdi
Şimdi 3, 2, 1. Şimdi. O ta oraya gidiyor. Biz de buraya gidiyoruz.
o aynen. Sonra
Hemen buradan şunu alın. Şunu alın.
açalım.
Yine önceki gibi arkadaşlar. Ama bu sefer öyle yapmayacağız.
Bakın burada çift zıplama da.
Şöyle geriye gidin. Havaya zıplayın.
Ama aslında çift zıplama bunun için değil, değil mi?
Bir kere zıplayın.
Onun aslında farklı bir şey.
Evet, burada Hello Neighbor var. Onu itiyoruz.
İşte bu da bunun için.
Ve bay bay. Kaç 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 kaç.
Tamam, artık gelemez zaten. Gelemiyor.
Önceki böyle bir bölüm daha böyle olmuştu yine geçen de.
Pre-alfa'da. Ama bak işte orada işte pre-alfa müziği vardı.
Pralfa değil lan. Bir önceki bölüm.
Onda evet, orada öncekinde şeyler vardı. Yeşil anahtar, kırmızı anahtar, sarı anahtar mı ne vardı?
Wow, bizi kurtaran çocuk. Bu bizi kurtaran çocuk az önce bölüm 2'de mi? Nasıl uçuyoruz?
Değil mi abi?
Hı hı.
Ne? Onlar vardı. İşte onlar görevin anahtarı.
Neighbor'a bakın. <clears throat> Evet. Neighbor'a bakın.
Onu nasıl geçelim? De.
Andıracak şimdi bizi bak. Aa, buradayız. Andırma be.
Öldürür mü ki buradayken?
Allah.
Öldürüyor arkadaşlar. Dibden sıyırdı.
Son anda. Ve bizi bulamıyor.
Küçücüğüz. Evet.
Ugh, vur bakalım. Keşke olsa da şuraya geçelim. Ben elime bana vurdu. Onu deneyeceğim deneyler videosunda. Neyse arkadaşlar, şimdi şuradan kutumuzu alacağız.
Hayır abi, şeyi çalıştı.
Tamam, onu yapacağım, onu yapacağım. Şimdi sonra önce bir treni çalıştırak.
Aynen önce.
Bakın çift zıplamada burayı seçtim.
Çift zıplama burası için.
Ama orada da biraz işimize yaradı. Değil mi? Kapıyı açarken.
Orada çift zıplama olmasaydı şeyle geçerdik.
Aynen, orada farklı bir şeye geçiyor.
Evet, bunu çalıştırıyoruz ve tren.
Normalde ama farklı bir şeydi.
Bak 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 nasıl gidiyor tren.
Şey var. Arkadaşlar. Böyle yukarıdaki evimizi parçaladık.
Nasıl kırdı o? Hiç güzel gitmedi. Evet arkadaşlar geldim. Annem çağırıp duruyor. Akşam köründe çekiyorum diye herhalde. Şu video zaten bitmek üzere, bölüm finaldeyim. Arkadaşlar şey çok uzun kalmış olmuş ya. Şu önceki bölüm.
Oh, oh, tamam.
40 dakika mı ne? Burayı açtık. Oraya bundan şöyle kutuyu çok bekleyip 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 öyle yapacaksınız.
Ama artık
Şimdi burada çift zıplamayla
çift zıplama lazım.
değil aslında, şuradan da gideriz. Tek.
Çift zıplama da olmaz ki bu.
Şimdi buradan şöyle karşıya gidelim.
Bak, oluyormuş. Şemsiye kapmaca yapacağız orada. Bir de çok hızlı olmamız lazım.
Evet. Niye?
Yani hemen onu çalıştırıp hemen koştunuz ya.
Evet.
Burası ve hemen kaç, hemen koş, hemen koş.
Burayı çalıştırın. Hemen koşun.
Hayır ya.
Arkadaşlar hemen geliyorum yeniden çıkıp. Evet arkadaşlar orada hızlı olmanız lazım. Geri indirip yeniden çıkacaksınız. Buraya. Yani geri orası buraya gidiyor.
Evet, orada onun üstüne çıkıp asansör ol.
Şunu şurayı kırın.
Aha, şemsiye kapmaca. Burada da hızlı ol.
Bunu hemen bastığınız anda bakın şuradan şemsiye giriyor. Bir tanesini kapın. Açın.
Açın.
Sonra şu eve doğru gideceksiniz. De.
Oho. Bak.
Şu eve doğru gideceksiniz arkadaşlar. Çok yüksekler. Şu an çok güzel yetişirim her şeye ama eve bile yetişemem. Şu an yetişemem. Çünkü daha boyunu küçültmedik. Wilson amca beni görmüyor mu? Ih deyip duruyor.
Sinek ya, yanımızda sinek mi uçuyor ya? Asla. Ama burada mumları alalım.
Şöyle ben 3 tane mum alacağım. Bir tanesini hatta bıyıklı ustamıza atalım. Oo, nereye gidiyor?
Hiç değmedi ha. Aha, havai fişek.
Hadi bakalım.
Havai fişekli işimiz var.
Evet arkadaşlar şimdi şunun altına şöyle tutun. Yakın onu.
Tamam, iyice yandı yandı. O da
Bakın o gidecek gidecek gidecek, kafasında patladı.
sağ.
Şimdi sağır oldu o. Şimdi Gideceksiniz şeye.
Yine de aynı çıkacağız. Tost makinesi.
Arkadaşlar tost makinesine çıkmanıza gerek yok. Bakın. Şöyle.
Bug var burada.
Allah, ben yanlış yaptım. Yanlış yere zıpladım. Yanlış zıpladım. Şimdi arkadaşlar bakın. Bunun şu yeri var bakın. Tam burası. Oraya böyle dibinize gittiğinizde fırlatıyor.
Aynen, oyunda böyle bir bug var. Nereye gidiyorsun?
Arkadaşlar ben Mentos yapacağım. Bunun farklı yolları da var ama ben Mentos yapacağım. Kola yani.
Ne? Ne?
Onu yere düşürmeyi.
Falan var.
Uhu.
Ama onu düşürür mü?
Düşürmez mi? Hadi bakalım. Git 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 git.
Git git.
Of.
Aslında bu farklı bir yoldaydı.
Bakın. Bu yolda var, öbür yolda var.
Yani
Ben bu yolunu daha çok sevdim.
diğeri arkadaşlar orada hani yukarıda toplar vardı ya.
Arkadaşlar bakın tam şu kablodan böyle durun üstünde. Böyle gidin gidin deyin.
Bak arkadaşlar o öndeki topları oraya itip böyle aslında vurup böyle yapacaktık ama abi kardeşim.
O sol bacağı için. Vay, bu sol bacağı, o sağ bacağı.
Evet.
Şu da sağ bacağı.
Ha. Ama hani bilmiyorum.
Evet, şimdi şunları şöyle üstünden gidelim. Evet, birden fazla atacağım ya. Hop hop hop, git git git. Arkadaşlar şöyle birden fazla birlikte atın şunları.
Yazık ama ya, yazık. Ya birden fazlaya gerek yok ki.
İkinci de gitti. Birden fazla atmanıza gerek yok ama.
Evet ya, aslında sadece bir tanesini yapsak da oluyor değil mi?
Şimdi
Ay, ben soslu ya.
geri dönün, geri dönün, geri dönün.
2 saat oraya çıkmak yerine arkadaşlar oradan daha kolay oluyor.
Bakın şuraya değin yine artık boyu full kısaldığı için öyle.
Hayır da daha şunu da yapacaksın ama sen Mentos şuraya orada yakıp yani sıkıyor ya arbelet gibi bir şey.
Neyi? Hı.
Aslında arbelet değil.
Arkadaşlar böyle onun boyunu artık eğdik ya. Şöyle şu sırtındaki eve gitmeye çalışacağız.
Ama hareket ediyor.
Zıplamam artık.
Ha.
Evet. Arkadaşlar yetişmemiz lazım. Yetişin yeter. Bir kere dokunduk mu zaten giriyor.
Evet. O.
Ve böyle bir yerdeyiz. İyi, sen şey mi sandın? Çocuğun çocukluk halimiz.
Ne?
Bakın burada Wilson amcamız bunu seviyor. Ama bir şey geçiyor ve Ağlıyor.
Simming mi? Simming ne? Missing olması lazım mı?
Her şeyin tam tersini yapmışlar. Evet, buradan devam edelim.
Missing olması lazım.
<clears throat> Böyle bir yer bizim küçüklüğümüz, bakın.
Ha. Aha, burada korumamız lazım kendimizi. Size buraya çıkmanıza gerek yok aslında. Bu ne?
Yapıp duruyor çocuk. Hemen şimdi bir saklanayım bakalım ne olacak. Saklanamıyor.
Arkadaşlar bir de o bizim küçüklük halimiz. Onu korkusuzlaştırmaya çalışmamız lazım. Hiçbir şeyden korkmaması lazım.
Oo, nasıl geliyor? Şöyle dibinde dursam. İtiyor.
Hayalet. Korkuyoruz şimdi.
Kaç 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 koş koş hadi koş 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 koş. Gel buraya. Başlıyor. Ne yapıyorsun? Ne bakıyorsun? Sen ne bakıyorsun? Ya bakın arkadaşlar.
Korkmamamız lazım.
Bunun önüne geçeceğiz.
Geçmişimiz. Evet. Sakın aşağı atlamayın arkadaşlar burada, yoksa ölüyorsunuz.
Boyunuz büyüyor arkadaşlar bir de gittikçe.
Evet, korkusuzlaşıyoruz işte.
Şimdi sıra burada.
Değil mi?
Hı. Sıra şuraya geldi. Tam burada.
Gel.
Buraya gelse daha güzel olur. Çünkü buraya ışık tutacak. Yürütmesem ne olur acaba?
Yürüyor ki illa.
Beni itiyor. Of be.
Hoppa. Abi aşağıda da bir yer yok mu?
Burası. Ondan sonra buraya geleceğiz arkadaşlar.
Aşağıdan mı gelecek bize?
Şuradan geleceğiz. Şuradan geleceğiz. <clears throat> Sırayı ezberlemeniz lazım. Ay şurası zor olacak biraz.
Evet, doğru.
Hadi.
Büyüdük dev gibi. Değil.
Eğilin. Eğilin arkadaşlar. Koşamıyoruz.
Çok büyüdük.
Şuraya bakın. Şuradan şuraya geçmemiz lazım. Geçtim. Ayağa kalkın. Sonra aşağı inin.
Aşağı atlayın.
Burada bekleyin.
Gelecek şimdi.
Şuradan geliyordu değil mi?
Geldi.
Evet. Hemen buradan çıkın arkadaşlar. Buradan çıkın. Çıkın çıkın çıkın. Koş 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 koş.
Koşmamız bile çok yavaş. Ha, son yer arkadaşlar. Buradan sonra artık çok korkusuzlaşıyoruz.
Arkadaşlar bacağımla dans ediyorum bakın.
Arkadaşlar bundan sonra çok korkusuzlaşıyoruz. Oradaki hayaleti dövüyoruz.
Aha geldi.
Ha, artık benim işim bitti.
Evet.
Ve oyun burada bitiyor arkadaşlar.
Ve yeşil kapı.
Aha. İşte o bitiş arkadaşlar.
Arkada da Hello Neighbor. Bakın şu an. Şöyle bakın. Bak şu an şurada ne Hello Neighbor gözüküyor. Bakın.
Ha, ne bu?
Şurada da
Hayalet ev.
hayalet. Bakın dibine gidince ne olacak?
Ah be. Öldü. Hello Neighbor bizi görecek.
Diyor hemen bize geliyor.
Bunun beta sürümünde mi?
Bir şey diyeceğim. Şuradan şöyle geçemiyor muyuz? Bir tane kutu olacak. Şöyle hemen çıkacağım da.
Evet, sonra pencereyi kıracağız. Wilson'u kaçıracağız.
Ve elveda.
Oradaki de Wilson bir şey yapamadım diye ağlıyor ya.
<laughs> Wilson'dan ne istiyorsun sen he?
Evet.
Bakın arkadaşlar şu exit'e girince gidiyoruz da şu tarafa doğru gidemiyorum bakın.
Evet, ön kapı.
Yürüyorum ama gitmiyor. Neyse. Nasıl o kadar beyaz bir yer?
Evet. Bitti.
Ve arkadaşlar böylelikle bitiyor Hello Neighbor.
Uyanıyoruz. Hepsi rüyaymış.
Bir günde bitirdik. Hatta bir günde birkaç
Uyandık, rüyaymış arkadaşlar.
bilmiyorum. Bir saat bile olmadı belki de.
Ama en baştaki evi küçücükkenki rüya değil. İkinci bölüm de rüya değil. Üçüncü bölüm rüyaymış. Değil mi?
Ve bitti. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Hello Neighbor'ın normaline özel. Şeyini oynayacağım şimdi. Bundan sonra saklambaçı oynar mıyım bilmiyorum.
Bir de
Çünkü saklambaç zaten gitmez.
o bence
Ama şey gider.
Ne?
Hello Neighbor 2 Alfa 1.5 gidecek. Ve bitti. Bakın oyun yapımcılarının isimleri çıkmaya başladı. Kanalıma abone olmayı like etmeyi unutmayın.
Arkadaşlar.
Sonra bundan sonra hep aynı şey oluyor.
Bakın.
Siz de oynarken görürsünüz zaten.
Evet arkadaşlar.
Kanalıma abone olmayı unutmayın ve bay bay.
Hello Neighbor'dan sonra şeyi oynayacağız. Hello Neighbor 2 Alpha 1.5. 2 Hello Neighbor 2 çıkacak, onu oynayacağız. Sonra Hide and Seek'i bitireceğiz. Sonra da Secret Neighbor.
Hayır, ondan sonra ondan Secret Neighbor'dan önce Hello Guest.
Hello Guest. Ondan sonra
Aslında Secret Neighbor'ı şimdi bile oynayabiliriz. Çünkü arkadaşlar 50 abone özel videoda 50 abone özel videoda Secret Neighbor oynuyorum.
70 abone.
Satın aldım.
Geçtim abone.
Kanalıma abone olmayı unutmayın ve bay bay.